Ekmek çarpsın yaptığım bir şey yok enişte. Vay, niye evlerinin önünde dolaşıyormuşum?
Sus, yemin etme iblis, kırarım boynuzunu. Hiçbir şey yapmadın da boşuna mı geldi adam buraya şikayete ha?
Baba çek şu bastonu, elinden bir kaza çıkacak.
Çekil sen de şöyle iblis. Rezil ettin beni müşterime karşı. Irz düşmanı.
Şerefsiz namussuzum, kötü bir niyetim yoktu enişte.
Bak bak hala konuşuyor iblis.
Yok enişte, hayal mahsulü hepsi şerefsizim. Eskici adamız. Orada burada gezmeyeceğiz de ne yapacağız?
Aşk olsun yani Halil Bey. Sen de şu işi konuşacak başka yer bulamadın mı yani sokak ortasında?
Sen karışma bu işe sultanım. Kasaya bak. Müşterinin yanında konuşulmaz böyle şeyler.
Yo, elin köylüsü için abime laf söyletmem. Sen onu oğullarına söyle önce. Hadi işiniz yok mu sizin? Ne dikildiniz burada böyle?
Dur kız, konuşuyoruz eniştemle.
Temizleyeceksin bu lekeyi iblis, kırarım boynuzunu.
Ne yaptı adam şimdi sana Halil Bey ha? Öldürecek gibi. Kız mı kaçırdı, dağ mı kaldırdı ha?
Daha ne yapacak sultan hanım? Halil Gıda'nın itibarını beş paralık etti. Karışma sen.
Yo, karışırım. Şamar olanı değil benim abim sizin elinizde.
Müşteri bekliyor Sultan Hanım içeride.
Beklesin. Sen niye geldin budur? Elinde böyle bıçakla öldürecek gibi.
Hadi işine bak iblis.
İyi siz bilirsiniz vallahi. Ben söyleyeyim de.
Hadi hadi yürü. Hadi. Bak o kadını abime yamamaya çalışıyorlar Halil Bey. Anlamadın mı hala sen?
Hii, vallahi bana da öyle geliyor enişte. Sıkıldılar herhalde, başlarından atmaya bakıyorlar.
Aman bir şeye de benzese bari. Abulabut. İki koca eskitmiş.
Ne yapacağım ben onu bir enişte? İkinci el kullanılmış.
Hı, kimsenin namusunu dil uzatma. Kırarım boynuzunu.
Enişte!
Bir limonatayı satamadım beceriksiz. Tüh! Allah'tan o kız çalışıyor da.
Bırak be, adam mı o?
Hadi Adem sen bak işine. Hı hı. Ne oluyor aslanım? Kayınbabamız yine başladı bombardımana.
Sultan Hanım dolduruyor enişte.
Allah'ın belasını versin. Asım'a bir eniştelik yapacaksın Cafer Bey.
Yaparız. Ne var?
Çocuk babasına söyleyemiyor. Bir ev bulmuşlar da nişanlısıyla.
Ev mi?
Hı, kiralık enişte.
Söyleriz aslanım. Ne var bunda? Amma gözünüzü korkutmuş sizin de bu Sultan Hanım'a.
Evin kirası biraz pahalı. Yüz milyon. Üç aylık da peşin istiyorlarmış.
Olsun. Verecek. Oğlunu evlendiriyor. Para mı onun için? Al şu hesabı da gidelim Sultan Hanım. İşimiz var.
Alalım.
Adamdaki havalara bak.
Gören de seni çok önemli bir iş yapıyor sanır. Ha.
Babacığım.
Ne var?
Çocuklar anlattıklarının korkusundan sana söyleyemiyorlar.
Hay o analıkları kadar taş düşsün başlarına.
Ne söyleyeceklermiş?
Asım nişanlısıyla bir ev bulmuş da kiralık.
Kiralık mı? Niye bizim haberimiz yok?
Seni adam yerine koyup da danışan mı var Halil Bey?
Estağfurullah babacığım.
Kaçaymış kirası?
Çok şey değil canım. Yüz milyon.
Ne? Sapıtmış mı bunlar ayol?
O kadar kira vereceğime ev alırım daha iyi.
Ne dedin sen Halil Bey? Ev alırsın oğluna öyle mi? Biz de bodrum katlarında sürünelim. Tamam gidiyorum. Duramam artık buralarda.
Ee, nereye sultanım?
Yazık Halil Bey yazık. Demek benim o çarpık ağızlı, kuş bakışlı gelinin kadar haysiyetim yok ha? Tüh!
Hop, nişanlıma laf söyletmem sultanım. Ağzını topla.
Ben, ben ne dedim şimdi sultanım?
Tüh yazıklar olsun.
Gel, nereye?
He, giderse gitsin be.
Ee,
Dedim geç kasaya aslanım.
Geldim enişte.
O kadar. Otur aslanım.
Ne sanıyor bu kendini be?
Halil Bey şımartıyor.
Market sizin aslanım. Kimmiş o? El kızı. Yanaşma. Otur.
ben, ben öyle demedim sultanım, yanlış anladın. Benim alacağım ev apartman gibi üç katlı. Araştırıyorlar. Konuştum emlakçıyla. Buraya yakın. Üst katta biz otururuz.
Ee, alt katta da oğulların. Ay istemem oturamam onlarla. Tövbe Allah yazdıysa bozsun. Öteki de bitirir askerliğini evlenir yarın öbür gün.
Sana ne zararı var sultanım? Herkes kendi dairesinde. He?
Yok yok istemem vallahi. Ciyak ciyak çocuk gürültüsü, gelin hanımların suratı, ay aman aman istemez.
Ya, ama ama...
Bunlar benden enişte, çocuklara.
Sağ ol aslanım.
Asım, koy şunları da Cafer Bey'in sepetine.
Ha şöyle. Eniştenizi biraz görün aslanım. Sultan Hanım'ın yanında bir şey elimizi süremiyoruz korkumuzdan.
O kim oluyor enişte? Al ne istersen.
Heh. Bunlar da benden penguen ortağıma.
Sağ ol abi.
Götür götür çocuklara.
Kalk! Ne oturdun oraya hemen iblis?
Anam.
Tabii canım. Arkanı dön, anında kuyunu kazsınlar. Servet düşmanları.
Kırarım boynuzunu. Biz daha ölmedik çok şükür.
Allah göstermesin babacığım. Ben de şimdi onu söylüyordum çocuklara. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ne yaparız biz sensiz? <laughs>
Neredesiniz?
Buradayız enişte.
Oo, oturmuş oraya tıkınıyorlar.
Soydurursunuz siz bu dükkanı iblis. Kasa böyle boş bırakılır mı?
Aman umurlarında mı Halil Bey Allah aşkına? Onlara varsa yoksa gırtlak.
Bakıyoruz baba.
Hoş geldiniz enişte. Buyur, kaynanan seviyormuş.
Kebap yedik biz sultanımla.
Oo, afiyet olsun. Benim için de yeseydiniz. Öpeyim.
Öpeyim.
Ha, istemez. Öpme öyle yağlı yağlı.
Nasıl? Bulabildiniz mi gönlünüze göre bir yer bari?
<laughs> Bulduk. Parası da iyi.
Ay görsen bayılırsın abi. Allah Halil Bey'in kesesine bereket versin. Üç oda bir salon. Mutfağı, banyosu geniş. Jacuzzi'li makuzili ayol.
Oh, duyuyor musun abi?
Ne oluyor baba?
Ne var iblis, ne bu çalım?
Biz kirada mı oturacağız?
Oturun ne olur. Siz daha gençsiniz.
Ama ne? Eniştem sizin yaşınızdayken ne izbelerde oturmuş. Siyatik kapmış adam bak.
Hala da oturuyor. Siz de kazanın, ev alın karılarınıza.
Hadi abi yürü. Ne konuşuyoruz? Tamam.
Tamam, bitti.
Dur. Nereye gidiyorsunuz iblis? Kırarım boynuzunuzu.
Bırakıyoruz işi baba. Buraya kadar. Sultan Hanım çalışsın.
Ne dedin? Dur. Kırarım boynuzunu.
Aman bırak Halil Bey, cehennemin dibine. Aa, ne sanıyor bunlar kendilerini be? Şımarık şeyler.
Bırak enişte. Nankör bunlar, nankör. Giderlerse gitsinler. <laughs> Biz ne güne duruyoruz? Yalnız mı bırakırız seni evelallah?
Ha, hiç.
Sen mi zehirledin bunları iblis?
O tabii, o yılanın başı o. Devamlı nifak saçıyor, bodur.
Kırarım boynuzunu.
Ee yetti be. Al ben de bırakıyorum işi. Tamam mı? Allah'ın günü hakaret.
Oh, dünya varmış vallahi. Mikroplar gitti, başımızı dinledik şurada.
Bileğimi keserim, kimseye minnet etmem. Sabahtan akşama kadar o itlerin çalımını mı çekeceğim burada?
O kadar enişte. Biz ne güne duruyoruz burada? Nankör bunlar, nankör. Hmm, ne de yağlıymış mübarek.
Elin ayağın rahat dursun Hüseyin. Esnaf adam sermayesini yemez.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hı, casus geldi.
Adem söyle şunlara konuşmasınlar. Alır sepetimi giderim.
Sen de söyle, onunla konuşan yok. Alsın ekmeğini gitsin başımızdan.
Kırarım boynuzunu. Adem Efendi söyle, kimseye muhtaç değilim. Dimdik ayaktayım çok şükür.
Çok şükür enişte. Allah sana uzun ömür versin. Her işimiz tıkır tıkır yürüyor işte aslanım gördüğün gibi. Boşuna yataklık yapmayın o nankörlere.
Kimsenin yataklı falan yaptığı yok Hüseyin. Güzel konuş ha.
Aa, buna bir havalar gelmiş. Ne yapacak acaba?
Keserim alışverişi Adem. Söyle.
Sen de söyle, kendisi bilir.
Hı, o kadar. Alacağı şurada üç ekmek enişte. Kahvaltısı avanta. Çocuklarının beslemesi bedava. Nereden bulacak böyle marketi? Bırak kessin.
Biz de kuracağız imparatorluğumuzu. Hadi bakalım. Kim kimi deviriyor?
Ne dedin iblis? Kırarım boynuzunu.
Şş, bırak değmez enişte.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Anam geldi seninki enişte.
Niye geldin Bodur?
Münafıklığa mı geldin yoksa müşterinin yanında? Kırarım boynuzunu.
İşimin başına geldim Halil Bey.
Ana işim diyor enişte utanmadan.
Ne var utanacak Hüseyin? İşim değil mi? Ben buranın ortağıyım.
Hmm, şimdi laf değişti değil mi Bodur? Önlüğünü suratımıza atıp giderken böyle konuşmuyordun ama.
Sultanım hesabı al sen. Yol geçen hanım burası iblis. Kafam bozulunca ben gidiyorum, esince işbaşı. Yok öyle. Alır hisseni gidersin.
O kadar enişte ne güzel söyledin.
Kesme sözümü Hüseyin.
Tamam. Ver o zaman hissemi gideyim.
Olur. Beş taksitte öderim.
O kadar bekleyemem.
Sık boğaz etmesene adama aslanım, darda oğlunu evlendiriyor. Bilmiyormuş gibi.
Anlamam işte. Ben hissemi isterim.
Şşt! Öyle dayı dayı konuşma bak, sinirlendirme eniştemi. Ne öyle çek senet mafyası gibi?
Bela arıyor o başına bela. Getirtme beni şimdi yanına ha.
Hesabını al sultanım. Müşterinin yanında kırdırtma bana boynuzunu iblis. İlk taksidi e, üçüncü ayın on ikisinde alırsın. E, ikinciyi yedinci ayın sekizinde.
Ben o kadar bekleyemem Halil Bey. Hasta etmeyin insanı ya.
Vay! Dayı mısın? Adam ödeyeceğim diyor aslanım sana.
Ödeyemem başka türlü.
Ben de mahkemeye veririm o zaman.
Ver. İstediğin yere başvur. He.
Öyle mahkemeyle davayla beş kuruş alamazsın bu zamanda kimseden aslanım. İyi düşün. Sonra pişman olma.
Bırak be abi, konuşma boşuna şununla. O bela çıkarmaya gelmiş buraya.
Yandan çarklı geliyor.
Dedim, Babam geliyor.
Aa babam.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Kimin o araba?
Adem'le ortak aldık babacığım.
Ha.
Pilav satacağız.
Aferin, iyi düşünmüşsünüz. Ayran da koy yanına.
Koyacağız babacığım. Ayran, kola, meyve suyu.
He.
Hoş geldin Halil Efendi. Nasıl işler?
Çok şükür beyefendi. Yuvarlanıp gidiyoruz. Neredesiniz kaç gündür iblis?
Buradayız baba.
Bizde kaldılar baba.
Utanmıyor musunuz şu yaşta babanızı peşinizden koşturmaya? Hadi yürüyün işinizin başına bakayım.
Ben de şimdi sana getiriyordum onları baba.
Hadi bakayım, düşün önüme.
Hadi aslanım. Üzmeyin adamı. Kalkmış buralara kadar gelmiş bak.
Ne bakıyorsun yüzüme öyle hain hain iblis? Kimin için çalışıyorum ben bu yaşta ha?
Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım. Hadi bakayım iş başına. Böyle tembellik yok. Şimdi ben çarparım ha. Hadi.
Yürü iblis. Kırarım boynuzunu. Hadi yürü sen de. Sallanma. Hadi yürü.
Aslanım sen başımıza bela mısın? Ha?
Ne oluyor orada?
Bıçak çekiyor enişte. Telaşlanma enişte. Kimi öldürüyor?
Sen yine mi geldin iblis?
Geldim Halil Bey.
Bıçak çekiyorsun ha? Kırarım boynuzunu.
Halil Bey sen beni bırak da şunun götürdüklerine bak.
Ee, e, neymiş o?
Hiç enişte.
Yağ, bulgur, salça, Ramazaniyelik belediyeye sevabına.
Bedava mı?
Yok enişte, alış fiyatına.
Niye benim haberim yok?
Söylemedim mi enişte?
Söylemedi.
Hani haberi vardı abi, aşk olsun.
Unutmuşum kız. Ay,
Bir daha böyle geç kalma iblis. Kapıcı adam zamanında servisini yapacak.
Acemilik babacığım. Alışmamışım o saatlerde yatmaya.
Nasıl gidiyor pilavcılık?
Çok şükür. Bırakıyor bir şeyler.
Aferin. Çalışanı Allah sever. Pilavcı oldum diye hemen burnun büyümesin. Pırlanta gibi bir işin var, aksatma sakın. İstanbul'da kapıcılık ne demek? Kiran yok, suyun, elektriğin bedava.
Öyle babacığım. Aksatır mıyım? Zaten en küçük falsomuzu bekliyor domuz. Anında tutacak zaptı.
Tutar tabii. Uyanık olacaksın bu zamanda. Kapıcılık bırakılır mı? Herkes milyonlarca hava parası veriyor da bulamıyor. Asım, verdiniz mi kızların beslenmelerini?
Verdik baba.
Sağ ol babacığım. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Siz de babanızın kıymetini bilin aslanım. Hep böyle göreyim sizi.
O da biraz bizim kıymetimizi bilsin ama enişte. Bak ne oldu, iki gün ayrıldık dükkandan.
Konuşma öyle ukala ukala iblis. Aldın mı hesabını eniştenin? Açtırma benim ağzımı mübarek gün.
Aman aslanım. Karıştırmayın şimdi. Olan olmuş. Sinirlendirme oruçlu adamı. Aa, Sultan Hanım hasta mı? Ne oldu babacığım? Gelmiyor birkaç gündür.
Bir şey yok, evde gelmiyor. Ne yapacaksın, bir işin mi var?
Yok babacığım. Ne işim olacak? Merak ettim de.
Hadi bırak dedikoduyu da al sepetini git. Mübarek gün insanın günaha sokma.
Gittim babacığım. Sinirlenme. Ben öyle sordum. Fakat o yengeci nasıl yakalamışsın suçüstü? Helal olsun. Vallahi arkanı dön, marketi satar o kitapsız.
Bak hala konuşuyor iblis, kıracağım boynuzunu. Hadi yürü.
Gittim babacığım.
Başka bir şey ister miydin Halil Bey?
Hiçbir şey istemez sultanım. Eline sağlık.
Şuradan kebap mebap bir şey söyleseydik bari, olur mu böyle kuru kuru?
Olur olur. Neredesin sen kaç saattir iblis?
Fırında kuyruk var baba.
Ver annene bölsün.
Söyleme şöyle baba.
Oo, sıcakmış da. Söyleme şunu Halil Bey. Anneleri kadar taş düşsün başlarına inşallah.
Beddua etme sultanım mübarek gün.
Ettirmesin onlar da.
Nedim? Yandı mı minareler?
Bakıyoruz baba. Yansa söyleyeceğiz herhalde. Niye duruyoruz burada?
Bir sor bin işit. Dile bak, bir karış adamda.
Konuşma öyle kaşlarını kaldıra kaldıra, gelirim oraya kırarım boynuzunu.
Ezan okundu mu Halil Bey?
Geç kaldın bodur.
Okunacak bir iki dakika var. Biz de bekliyoruz iblis. Sabırlı ol biraz.
Allah Allah. Geçti vakit. Okunmuş olması lazım.
Senin saatin ileri biraz herhalde Yusuf abi.
Yandı baba yandı. Bozabilirsiniz.
Duydun mu? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Açtın mı orucunu enişte? Allah kabul etsin. Dur fazla yeme. Güveç yaptırdım size sıcak sıcak. Uf o yaram yandım.
Aa, sağ ol abi.
Sultan kaşığınız tabağınız yok mu kız?
Var var getireyim.
Hmm. Bu et ağzında dağılır enişte. İncikten yaptırdım. Ye de bir gör bak. Hmm.
İstemem senin etini de güvecini de iblis. Kaldır.
Aa, sen de tuhafsın. Adam hatırını saymış, hususi güveç yaptırmış gelmiş sana Halil Bey. Aa.
Karışma sen Sultan Hanım. Hatırını kırarım.
Karışma. Kız konuşuyoruz eniştemle. Karışmasana sen.
Tövbe. Belanı mı aramaya geldin sen mübarek gün iblis?
Olur mu enişte, ne haddime? Ekmek çarpsın iş konuşmaya geldim.
İş mi dedin? Kırarım boynuzunu. Sen hala ne yüzle iş konuşuyorsun benimle iblis?
Dur Halil Bey anlatsın. Boğazına dizdin adamın. Belki iyi bir iş.
Kaçmaz enişte. Büyük iş. Belediyenin iftar çadırına ihale. Getir şu tabağı çanağı kız, koş hadi.
Tamam tamam.
Hmm. Güveç de ne güveç. Soğutmayın şunu. Hey maşallah. Mahallemizin muhtar adayı. Şöyle bir babanız olduğu için yatın kalkın Allah'a şükredin aslanım. Bu aile onun sayesinde böyle dimdik ayakta. Birleştirici, yapıcı, istikrarın sembolü baba. Sen kesin seçilirsin enişte.
İnşallah.
Yağ var, bal var.
Ne yiyorsun sen?
Leblebi aldım birkaç tane enişte. Bozaya hazırlık.
Nerede anneniz?
Söyleme şöyle baba. Oho.
Bizim annemiz mezarda.
Bana öyle kaşlarını kaldıra kaldıra cevap verme iblis, kırarım boynuzunu.
Ya aslanım, üzmesenize babanızı. Böyle hepimizin birlik olacağı bir günde. Mutfakta deseniz günah mı girersiniz? Sen de söyleme şunu enişte be. Bozuluyorlar.
Çocukları bekliyoruz Hüseyin, elleme şunu. Ne pis boğazsın.
Ondan değil. Bu boza kabarıyor böyle enişte. Fazla bekletilmez. Onlar da gelemediler. Hmm. Ne de güzelmiş ha. Kesene bereket.
Heh, ablamlar geldi.
Hadi açın kapıyı.
Oo Yusuf abi.
İyi akşamlar.
Gel buyur.
Cümleten iyi akşamlar.
Ne o elindeki?
Boza getirdim size. Bir de uğrayayım dedim.
Hoş geldin. Gel buyur otur şöyle. <laughs>
Bu da mı geldi? Duydun tabii Halil Bey'in muhtar adayı olduğunu. Ay öldüm vallahi yorgunluktan. Onca kişinin yemeği, bulaşı... Öf.
Biz de Gülsümleri bekliyoruz.
Gelmediler mi daha?
Ne çağırdın şunları be enişte? Şurada ne güzel seçim kampanyamızı konuşacaktık.
Konuşuruz yine. Yabancı mı onlar? Kızımız, torunlarımız.
Aman aman, en küçüğü kızılcık şerbeti. Bak gör şimdi ölmüşlerdir hasetlerinden.
Hmm. Bu da güzelmiş enişte.
Bırak şu bozayı Hüseyin. Sabırlı ol biraz. Çocukları bekliyoruz.
Şöyle ucundan tadına baktık enişte. Kim içecek bu kadar bozayı? Şişerler vallahi. <laughs>
Hah! Geldiler. Açın kapıyı.
Aman şimdi atarlar bir fit ortaya, tadımızı kaçırırlar. Görürsünüz.
Vallahi doğru söylüyorsun işte. Bunların da kavgacılıkta üstüne yok ha.
Laf çıkarmayın Hüseyin. Ağız tadıyla bozamızı içeceğiz şurada. Heh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aldınız mı bozayı?
Hem de kişi enişte.
İyi akşamlar.
Oh, leblebiyle de ne güzel gider. Oh. Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım. Muhtar oluyorsun da. Hadi hayırlısı.
Bir iş var yardım edin desek tövbe. Ama yemeği içmeyi duyunca koştura koştura gelirsiniz değil mi?
Ne dedin sen? Biz buraya yemeğe içmeye gelmedik Sultan Hanım. Babamızın evine geldik.
Höt! Kaldırmayın beni yerimden. Kapıdan girer girmez başlamayın hemen kavgaya.
Ya hakikaten kurulmuş zemberek gibi girer girmez.
Gelin. Oo.
Sen şu karının söylediklerine baksana baba.
Ne söyledim şimdi ayol? Aa, kavga çıkaracak yer arıyor kadın.
Kim arıyor acaba?
Kesin şu lafı. Bağırtmayın beni.
Neyse Gül, bağırtmayın babanı. Hadi elini öp. Leblebiler de sıcacıkmış.
Öpeyim baba.
Şuna hemen atlama aslanım. Herkes yiyecek.
El öpenlerin çok olsun kızım.
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol kızım.
Hoş geldin Cafer.
Hoş bulduk bakkal efendi.
Şu bozayı da rahmetli anacığım ne severdi, bol tarçınlı.
Aa, vallahi zorla laf istiyor bu kadın. Şimdi anasını danasını karıştırıyor ki beni delirtsin.
Bana bak Sultan Hanım, ölmüş anacığımı ağzına alma. Vallahi saçını başını yolarım.
Hadi yol bakalım yol.
Hadi çocuklar eyvallah.
Güle güle.
Güle güle enişte.
Enişte bunları unuttun.
Ne bunlar?
Avantaların, çocukların beslenmeleri.
İstemez istemez. Kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok çok şükür.
Al enişte al. Biz veriyoruz.
Sağ olun.
Sen kim oluyorsun da biz veriyoruz falan oradan konuşuyorsun ha? Burada ben dururken ha? Kırarım boynuzunu.
Niye baba, bizim o kadarcık hakkımız yok mu?
Yok, sus, senin de kırarım boynuzunu. Konuşma öyle ukala ukala.
Boyu devrilesce. Yılan gibi soktu gitti mikrop.
İblis. İnsana evladını dövdürür bunlar. Damat olacak.
Olmaz olsun öyle damat. Öldü kıskançlıktan, öldü. Vay neymiş? Sen muhtar olacaksın, abim de birinci sıradan ihtiyar heyeti üyesi.
O ne karışır? Kimi istersem onu üye yaparım.
Kov şunu Halil Bey. Sokma bir daha şu dükkana. Nifak saçıyor baksana.
Alışverişi fena olmasa adımını attırmam da sultanım. on iki daireli apartmanın en az on dairesi müşterimiz. <laughs> Seçim öncesi sırası değil şimdi.
Buyurun.
Aman ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin, istemez. Karısı da kendisi de mikrop. Ne zaman gelseler mutlaka bir çıngar çıkarıyorlar.
Ne oluyor öyle sultanım? Mikrop falan?
İşine bak sen hadi. Laf mı dinliyorsun burada? Kocamla konuşuyorum.
Müşterinin yanında sesini fazla yükseltme sultan hanım. Onlar hem müşterimiz hem seçmenimiz. <laughs>
Baksana sen de şu oğullarına. Bağırtmasınlar insanı sabah sabah.
İşinize bakın siz de hadi. Bağırtmayın annenizi, gelmeyeyim oraya.
Ne annesi ya?
İşine bak aslanım.
Hı, sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hey maşallah. Acaba şu mahalleli böyle bir muhtar gördü mü ha? <laughs>
Hadi bakayım, seçimde mahcup etmeyin beni. Şunları ikişer ikişer daire kapılarının altından atıver.
Etmeyiz Halil Bey. Peki tamam.
Hadi göreyim sizi. Önümüzdeki hafta her eve bir kutu kesme şeker, bir paket çay dağıtacağız. Hadi bakalım, hadi iyi günler.
Tamam, iyi günler.
Şeker mi dedin iblis?
Ha, hem çay hem şeker enişte. <laughs> O seçmen seni unutur mu bir daha?
Batarız baba.
Bir kilo şekerle şu koskoca gıda pazarı batar mı aslanım?
Sen de öyle enişten gibi münafık münafık konuşup da moralimi bozmasana iblis.
Vallahi ağzımdan aldın enişte. Yapmayın böyle bozgunculuk ya.
Vereceğiz tabii bir şeyler. Kesenin ağzını açmadan olur mu?
Kayınbabam muhtarlığı da kazanırsa imparator olur şerefsizim, imparator.
Helal olsun. İşi biliyor adam.
Ya sen de öyle gecenin ayazında bir tencere pilavı satacağım diye uğraş dur penguen.
Ne yapalım abi? Buna da şükür. Bereket seçim öncesi parti binaları geç saatlere kadar açık oluyor da çabuk bitiyor.
Ah ah. Şu kayınbabamın yüzüne bakmamak lazım esasında. Bir tutmadı elimizden kitapsız.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Propagandaya başlamışsınız ha?
Başladık. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Bizim aklımız ermez babacığım. Siz beğendiyseniz.
Söyle söyle hadi. Kırgın mısın bize hala?
Estağfurullah babacığım. Ne haddimize.
Nasılsın Adem?
Sağ olun Halil Bey.
Nasıl gidiyor pilav satışları?
Fena değil. Bereket versin.
Heh, çalışanı Allah sever.
Heh. Şu eniştemin yakışıklı resmini gördünüz mü? Böyle nur yüzlü adam muhtarlık koltuğuna oturmaz mı şimdi? Dur şöyle. Bu bakışlar size güven vermiyor mu ya?
Vermez mi canım? Maşallah.
Senin gibilerin vereceği oya ihtiyacı yok benim kocamın. Budur. Verme, istemez.
Vermeyiz mi dedik Sultan Hanım?
Aman aman, senden gelecek hayır Allah'tan gelsin. Adam mahalleyi ayağa kaldırdı ayol. Posteriyle, şarkısıyla çok şükür.
Tövbe yarabbi.
Cevap verme şuna Yusuf abi. Havalara girdi kadın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Geldi bir muhalif daha.
Muhalif yok burada kız. Hepimiz el ele iktidara yürüyoruz. <laughs>
Aman baksana sen şu bodura. Konuşuyor orada dır dır dır.
İşine bak iblis.
Ben bir şey söylemedim Halil Bey.
İşine bak dedim. Müşterinin yanında siyaset yapmayalım Sultan Hanım.
Siyaset mi yaptık şimdi ya?
Hey maşallah. Hakiki lider böyle olur. Öpeceğim, içimden geldi.
He, elin kolun rahat dursun Hüseyin. Oyun oynamıyoruz burada. Heh. Cafer!
Buyur babacığım.
Alın bakayım şu el ilanlarını.
Ver babacığım.
Adem al sen de. Dağıtın bunları apartmanlarınızda.
Dağıtırız Halil Bey, ne demek?
Sağ ol aslanım. Bu dava hepimizin davası.
Bu oldu mu babacığım?
Ne olmuş?
Bizi de şuraya ihtiyar heyetine yazamaz mıydın?
Her şeyin bir sırası var iblis. Kapıcılıktan emekli ol, düşünürüz sonra.
Allah Allah. Ay ne anlar o siyasetten ayol. Aa, güldürmeyin insanı. Doğru dürüst okuması yazması bile yok.
Sen bizi o kadar hor görme Sultan Hanım. Atışmak gibi olmasın ama okumamız da var yazmamız da çok şükür.
Hadi hadi, seninle konuşan yok. Hoşt.
Hı? Babacığım bak söyle şu karına hakaret etmesin, fena olur.
Ay ne olurmuş acaba? İyi günler.
Güzel konuş kız, işine bak sen.
Ben size markette siyaset yok demedim mi? Kesin!
Bağırtmasanıza ihtiyar adamı şöyle ya. Allah Allah.
Sor bakalım ne diyecek?
Baba.
Ne var iblis?
Bizim düğünü unuttum bu arada. Ne oluyor baba?
Seçimden sonra dedik ya iblis, patlama.
Her şeyin bir sırası var aslanım. Eniştem hepsini düşündü. Muhtar olarak yapacak düğününü. Hem de davullu zurnalı. O siyasetin yeni yıldızı. <laughs>
Maşallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım.
O ne o?
Aa, Hüseyin amcalar baba. Buraya geliyorlar.
Gelsinler bakalım.
Tertip bunun bir karısı var, yanakları pembe pembe. Amcam duymasın.
Merhabalar. Mahallemizin muhtar adayını getirdim size. Alkış yok mu? Hadi alkışlayın muhtarı.
Bırak elimi. Zorla mı alkışlayacaklar iblis?
Baskı yapma öyle seçmene. Nasılsın usta? Nasıl işler?
Çok şükür. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Sandık başında kıymetli oylarınızı bekliyoruz artık. Bizden esirgemezsiniz herhalde.
Onlar bizden enişte. Verirler mi başkasına? Eşi, kendisi, bir de Ayşe Hanım. Üç oy buradan garanti.
Biz de oy kullanıyoruz Hüseyin amca tertibimle.
Ha, heh. İşte etti beş enişte.
Sağ olun, var olun.
<laughs> Bacım sen?
Benim sandığım başka mahallede Hüseyin abi. Orada kullanacağım.
Veririz, veririz de Halil Efendi. Senin bu kayınbiraderinden şikayetçiyim.
Ne oldu, ne yaptı yine usta?
Hı. Bizim hayırsıza kız bulmuş bak. Haberimiz yok, evlendirecekmiş.
Sen mi gösterdin tertip?
Elinden düşürdü salak Hüseyin amca.
Kız kimdir, neyin nesidir bilmiyoruz. Bulmuş bir uyusu buna kakalayacak. Biz burada eşek başı mıyız Halil Efendi?
Estağfurullah efendim. Sen yine muhabbet tellallığına mı başladın iblis?
Ee, yok vallahi enişte, garibanı sevindirelim dedik.
Sus, kırarım boynuzunu.
Ya kız teröristse, ya kız Apo'nun çetesinden biri ise?
Yok ustam, mazlum mazlum. Pişmanlık yasasından yararlanmış. Üç aya kadar çıkacak.
Aa, öyleymiş vallahi.
<laughs>
Duydun mu salak?
Duydun mu hain?
Ah! Sen beni seçmenin önünde rezil edersin ha iblis.
Enişte!